Herkese merhabalar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Beni yeni izlemeye başlayanlar için ben Semanur. Bugün size yine çok güzel bir uygulama tavsiyesiyle geldim. Şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar ilk başta. Size vermiş olduğum bu tavsiyeleri hani size kesinlikle yapın demiyorum. Genellikle hani bu videoların altına, böyle tavsiye ettiğim videoların altına güvenilir mi, tavsiye eder misin tarzında sorular geliyor. Bu ben size tanıtıyorum. İndirip indirmemek size kalmış arkadaşlar ya da kullanıp kullanmamak size kalmış. Ben kesinlikle kullanın ya da kesinlikle kullanmayın diye bir tavsiyede bulunmuyorum. Sadece beğendiğim uygulamayı size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim size tavsiye edecek olduğum uygulamanın ismine. Uygulama ismi AdımPara arkadaşlar. AdımPara işte günlük hayatınızda attığınız adımları sayarak ve bunları dönüştürerek işte adım para elde edeceğiniz ve bu paralar karşılığında da ürünler alabileceğiniz bir platform arkadaşlar. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Yine Adım Para'ya üye olurken benim davet kodumu kullanarak üye olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Davet kodum Q, yani büyük harflerle Q, M, B, L, B, E, P arkadaşlar. Bu video karşılığında eğer üye olursanız, davet kodumu girerseniz çok mutlu olurum. Davet kodumu videonun altına koyacağım. Ekrana da bir yere tekrar yazarım sizin için. Şimdi gelelim uygulama tanıtımına arkadaşlar. Uygulamada ekranda gördüğünüz gibi şöyle yeşil, kırmızı oklar var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Burada günlük attığınız adımlar yazıyor. Mesela ben sabahtan beri 680 adım atmışım. Bu 680 adımı dönüştürmek için de şu kırmızı yere basıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle kırmızı yere. Ben dönüştürdüğüm için de şu an dönüştürme yapamıyorum. Dönüştürme yapabilmeniz için 100 adım atmanız gerekiyor en az. Mesela 680'i dönüştürmüşüm. Bunun üzerine yine 100 adım daha atmam gerekiyor dönüştürebilmek için. Ama şöyle de yapabiliyorsunuz. Gün içinde hani yürüyorsunuz, yürüyorsunuz, yürüyorsunuz. Akşam da bunu dönüştürebilirsiniz. Ama saat 12'ye kadar muhakkak dönüştürün, yoksa sistem sıfırlanıyor arkadaşlar. Yani attığınız adımlar boşa gidebiliyor. İşte böyle bu kırmızı yerden dönüştürüyorsunuz. Fakat şöyle bir şey de var. Şurada sarı yıldızlar görüyorsunuz yeşilin üzerinde. Bu yeşil kısımlar bazen işte eksilebiliyor. Hani boşalıyor bu yeşil yerler. Beyaz oluyor.
O yüzden bunu dönüştürürken şu devam et yazan yerde enerjimi yükselt diyor. Enerjimi yükselt dediğinizde reklam izliyorsunuz. Yani aslında bu uygulama reklamlar üzerine kurulu. Reklam izliyorsunuz. Mesela adımınızı dönüştürüyorsunuz. Reklam izliyorsunuz. Enerjinizi yükseltiyorsunuz. Enerjinizi tamamen yükselttikten sonra, yani burası full yeşillendikten sonra adımlarınızı dönüştürürseniz daha yüksek alıyorsunuz. Bunu unutmayın. Daha yüksek adım para kazanıyorsunuz. Mesela ben toplam 19,40 adım para kazanmışım arkadaşlar. İndireli 18 gün falan oldu uygulamayı Google Play'den indirebiliyorsunuz. Daha sonra burayı anlattıktan sonra sistemi anlamışsınız umarım. Attığınız her adım burada gözüküyor zaten. Şöyle bir şey var. Telefonunuzda da adım sayar uygulamasının olması gerekiyor. Yani kendi telefonunuzda bu vardır zaten. Ayrıyeten indirmiyorsunuz bunu. Telefonunuzda bulunuyor zaten. Google Play'de de uyarı veriyor. Mesela telefonunuz uygun değilse bu uygulamaya şey yapıyor. Bildirim geliyor. O yüzden bunu indiremiyorsunuz uygun değilse. Şimdi gelelim şu hediye kısmına arkadaşlar. Hediye kısmında da şöyle avantajlar var. Mesela şu ilk başta x ya 2 adım, ya çarpı 2 adım diyor ya, 30 dakika boyunca oluyor bu. Mesela şöyle yapabilirsiniz. En çok yürüyeceğiniz anda bu 30 dakika boyunca adımların 2 yani çarpı 2 değerinde, yani 2 katlık değerinde. Ona tıklayabilirsiniz. Çok adım attığınız için mesela 1000 adım mı atıyorsunuz? Buna tıkladığınızda 2000 adım oluyor. Yarım saatte yürüdüğünüz adımlar yani. Bunu anlamışsınız umarım. Daha sonra izle kazan var. Bu 30 dakika boyunca adımlarının işte 2 kat değerinde ve izle kazan her gün geliyor. Bu izle kazanda da 5 tane mi ne reklam oluyor. 2, 4, 5 tane reklam oluyor. Bunların hepsini izlediğinizde size 30 kuruş veriyor arkadaşlar. Bir de işte 1000 adım 10 kuruş gibi düşünebilirsiniz. Hani 1000 adım attığınızda 10 kuruş veriyor. Burası da böyle arkadaş davet et koduyla da arkadaşlarınızı davet edebiliyorsunuz. Her davet ettiğiniz arkadaşınız için hem arkadaşınız hem de siz yine 10 kuruş kazanıyorsunuz. Yani mesela siz benim davet kodumla üye olursanız ben sizden 10 kuruş kazanıyorum sadece arkadaşlar. Yani hiçbir şey bu para. Ben size hani hem uygulama tavsiyesi olarak bu bilgiyi vermek istedim. Yani bu uygulamayı tanıtmak istedim. Yani benim çıkarım sadece 10 kuruş sizin üzerinizden, başka değil arkadaşlar. Siz de yararlanın istiyorum. Belki aranızda çalışanlar, işe gidenler falan vardır. Gerçekten bu uygulama onların çok işine yarayacak.
Daha sonra gelelim bu kazandığımız adım paralarla ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle şu kısımda alışveriş kısmı var. Alışveriş kısmında bir sürü çeşitli ödüller var arkadaşlar. Mesela 15 adım paraya eksen 2 aylık üyelik. Ondan sonra 130 adım paraya şu ürünler. Hepsi kargo ücretsiz geliyor arkadaşlar. Bakın tükenmiş bazıları, mini fre şu 45 adım para arkadaşlar. Bunu almayı düşünüyorum ben de. Yani bakın burada gördüğünüz bir sürü ürünü adım paralarınızı alabiliyorsunuz. Zaten uygulamayı indirirseniz görürsünüz ödülleri arkadaşlar. Bir sürü bir sürü ödül var. Hepsini göstermeyeceğim size. Siz üye olursanız görürsünüz zaten. Daha sonra şurada hani bir sürü kişi var burada. Bunları da takip edebiliyorsunuz isterseniz. Hani arkadaş olabiliyorsunuz. Şöyle kısımlar var. Mesela takipçi falan. Mesela takip ettiğiniz kişinin günlük adım atışını falan, hani kaç adım atmış, ortalama kaç adım atıyor, bunları da görebiliyorsunuz. Yani uygulamamız kısaca böyle arkadaşlar. AdımPara uygulaması. Umarım size faydalı olur. Gerçekten ödüller çok güzel. Hani bir gün içinde ya da hafta içinde yürüyerek bir yere gidip geliyorsanız da çok hızlı bir şekilde adım para kazanabileceğiniz bir uygulama ve ödüller kazanabileceğiniz bir uygulama. Umarım faydalı bir içerik olur size. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve videolarımı beğenmeyi, hatta yorumlarınızı da yazmayı eksik etmeyin arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Davet kodumla üye olmayı da unutmayın ve arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Herkes kazansın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.